Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomla daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere YouTube kanalı nasıl açılır, açıldıktan sonra YouTube kanalının başlığını nasıl belirlemeniz gerekir ve belirledikten sonra da hangi kategoride video paylaşmanız gerekir, bunlardan bahsedeceğim. Bu konular bununla çok önemli arkadaşlar. Muhakkak bir kategori belirlemeniz gerekiyor. İlk öncelikle bir Google hesabı açmanız gerekiyor YouTube hesabı olması için. Onun için de bilgisayarınızın tarayıcısını açıyoruz. Tarayıcıyı açtıktan sonra burada tarayıcınıza Google'u oturum, Google oturum aç diyoruz. Ben burada daha önce dediğim için dememe gerek yok. Mouse'la tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ilk çıkan başlığa Google hesaba tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada da sağ üst köşede oturum açın, hesap oluşturun diye iki tane bir kelime var. Siz daha önceden oturum açmadığınız için ilk defa açtığınızı varsayıyoruz ve hesap oluştura tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra da buradaki bilgilerinizi muhakkak doğru girin arkadaşlar. Çünkü daha sonradan YouTube'da para kazanmaya başladıktan sonra bu bilgiler sizin açınızdan önemli olacak ve YouTube bunu doğrulamak isteyecek. O yüzden doğru bilgileri girin. Şimdi ben size açıyormuş gibi yapacağım. Benim bir Google hesabım var ama ben fake bir hesap açacağım size göstermek amaçlı. Burada gördüğünüz gibi Google hesabınızı oluşturun diye bir cümle var. Alt kısımda boş bırakılan yerleri dolduruyorsunuz. İlk öncelikle adınızı soyadınızı yazmakla başlayalım. Ben şimdi kendi adımı ve soyadımı yazıyorum. Ardından da zaten otomatik olarak kendisi bir Gmail belirliyor. Hangi Gmail kullanılmıyorsa, hangisi boştaysa o Gmail arkadaşlar sizin karşınıza geliyor. Ama siz derseniz ki benim belirlediğim bir Gmail'i var, ben onu kullanmak istiyorum. Siz onu kullanırsınız. Bu otomatik olarak Google'un belirlediği Gmail adresi. Ondan sonra alt tarafta YouTube'unuza girerken kullanacağınız şifre olacak bu YouTube kanalınıza. Onun için ona göre bir şifre belirleyin. Ve her şeyi tamamladıktan sonra ben kendim belirlemek istemiyorum Gmail adresini. Size göstermek amaçlı Google'un belirlediği otomatik Gmail adresini onaylayacağım. Ve buradan ileri diyorsunuz. İleri dedikten sonra karşımıza böyle bir tablo geliyor. Bu tabloda üst kısımda telefon numaranızı Girmemizi istiyor. Telefon numaramızı giriyoruz. Girdikten sonra alt kısımda doğum tarihimizi giriyoruz. Burada cinsiyet diyor. Bayansanız bayan, erkekseniz erkeği tıklıyorsunuz. Erkeği tıkladık. Ve onunla bütün bilgileri girdikten sonra tabi ileri diyeceğiz. Şimdi ileri demeden önce de arkadaşlar size biraz önce de söylediğim gibi muhakkak bu girdiğiniz bilgileri doğru girmeniz lazım. Çünkü YouTube'da YouTube bu Gmail adresiyle gireceğiniz için, YouTube ileride para da kazanmaya başlayacağınız için sizden bu bilgileri doğrulamanızı isteyebilir. O yüzden bu bilgiler doğru olması gerekir. Şimdi tekrardan kaldığımız yere dönecek olursak ileriye tıklıyorum. Ve ileriye tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bunu kabul ediyorum diyorum. Yani sözleşmeyi kabul ettiğinizi söylüyor size. Bazı açıklamalar yapıyor. Bunu okuyabilirsiniz. Okuduktan sonra zaten bu şekilde karşımıza geliyor. Şu an Google hesabımız açıldı arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra da YouTube'a gireceğiz. YouTube'a girerken de arkadaşlar YouTube Google Gmail adresimizi açtıktan sonra burada tarayıcınızda ayrı bir pencere açın. Pencere açtıktan sonra buraya arama butonuna YouTube'da yazabilirsiniz. Yukarıda benim gibi eğer buraya yer imleri olarak eklediyseniz tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle YouTube karşınıza gelecek. Sağ üst köşede oturum aç diyor. Benim kanalım gördüğünüz gibi karşınıza geldi. Bu benim bilgisayarım olduğu için oturumu kapatsam da açık da bıraksam benim kanalım geliyor. Bu arada hatırlatma yapmak istiyorum hepinize arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz, memnun kaldıysanız videolarımı takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı ve e, videomun alt kısmında yorumlar kısmına aklınıza takılan herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Anında cevap vereceğim. Bunu da sizlere bilgilendirmek istedim. Ve kaldığımız yere geri dönecek olursak sağ üst köşeden oturumu aça tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra sizin açtığınız, burada gördüğünüz gibi biraz önce açtığımız Gmail adresi karşımıza geldi. Buraya tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra bizden şifre istiyor. Bu şifre de Gmail adresinizi kurarken girdiğiniz şifre arkadaşlar. Şimdi ben onu giriyorum ve ileri diyorum. İleri dedikten sonra YouTube'un sağ üst köşesinde biraz önceki açtığınız Gmail adresinin amblemi çıktı. Buraya tıklıyorsunuz Ve kanal oluştur diyorsunuz. Kanal oluştur dedikten sonra böyle bir ekran geliyor karşınıza. Resim yükle, resim yükleyebilirsiniz. İşte kanalınızın adınızı, adını girmeniz gerekiyor. Sizlerden özür dilemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü kamera arkasında yanlışlıkla biraz önceki tabloda sağ alt köşede kanal oluştur yazıyordu. Ben oraya kamera arkasında yanlışlıkla basmış oldum. Ve siz de basın. Bastıktan sonra zaten bu ekranda gördüğünüz sayfa ekrana gelecek. Geldikten sonra YouTube kanalınız ekranda gördüğünüz gibi artık hazır. Ee, video olmadığı için alt tarafta hiçbir video gözükmüyor. Şu an baştan yeni YouTuber'lar için bir YouTube kanalı açmış bulunmaktayız. Şimdi de gelelim videomuzun başında söylediğim gibi kanalımızın ismini belirlemeye. Kendi benim yaptığım gibi kendi adınız soyadınızı kullanarak da yapabilirsiniz ya da farklı bir isim de kullanabilirsiniz. Herhangi bir isim YouTube kanalında dolaşırken işte bir şeyler izlerken elbet birinin ismini görmüşsünüzdür. Enteresan isim, komik isim, bu şekilde isimler de kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim ismi nasıl değiştireceğinize. Şimdi benim bu kanal ismim Mustafa Koşar olarak açıldı. Fake olarak açtığımız hesap. Bu kanal özelleştire giriyoruz arkadaşlar. Yeni açtığımız için YouTube Studio'ya da hoş geldiniz diyor. Bunları geçiyoruz. Ve arkasından üst tarafta işte düzen, markalar, temel bilgiler yazıyor. Bu en sağdaki temel bilgiler bölümüne giriyoruz. Ve Mustafa Koşar yazısının sağ tarafındaki kalem işaretine tıklıyoruz. Ve burada kanalınızın adını yazacağınız bölüm çıkıyor arkadaşlar. Ne yazmak isterseniz, dediğim gibi daha sonrasında bu YouTube'un şartlarını getirdikten sonra biliyorsunuz zaten YouTube'a başlayacaklar bilmeden bu işe başlamazlar. YouTube para kazanmanın açılması için bir şart belirledi arkadaşlar. Bu şartta nedir? dört bin saat izlenme ve bin aboneniz olması gerekiyor. Bu şartları sağladıktan sonra para kazanabiliyorsunuz. Onun için de kanalınız hep aylar, yıllar boyu hep aynı kalacak kanal isminiz. Ona göre muhakkak Kanalınızı ona göre seçe seçe belirleyin kafanızda. Diyelim ki işte ben buraya harika araba oyunları diye bir kanal ismi belirledim. Yani benim belirleyeceğim kanalım, yani hangi videoları paylaşmak istiyorsanız arkadaşlar, hangisine yeteneğiniz varsa, ne özelliğiniz varsa, neleri yapabiliyorsanız onları paylaşın ki bu videoları yaparken de sıkılmayın. Çünkü gerçekten videoları yapmak e, biraz zahmet isteyen bir şey. Yani görüldüğü gibi değil. İzleyip, izleyenler izleyip geçiyor ama gelin görün ki biz YouTuber'lara sorun, bunu yapmak gerçekten kolay değil. Bayağı bir zamanını alıyor. Videonun yapılışı, videonun düzenlenmesi yaklaşık bir üç dört saatinizi alıyor. Sadece bir videonun düzenlenmesi arkadaşlar. O yüzden hangi kanalı seçeceğinizi baştan iyi belirlemeniz lazım. Yani hangi kategoride kanalınızı devam ettireceksiniz. Kanalımızın ismini mesela ben Harika Araba Oyunları diye koydum. Harika Araba Oyunları, yani ben araba oyunları ile ilgili videolar koyacağım. Onun için de ne yapmam gerekiyor? Ben size şurada e, benim hesabımdan göstermiştim ama oturum kapattığım için şu an net göremiyorum, göremiyorsunuz ama olsun, yine de gözüküyor. Burada sol köşede belirtilen kategorilerden birini belirleyip kendinize bu şekilde videolar çekmeniz gerekiyor. Kategoriler nelermiş? İşte film ve animasyonla ilgili bir kanal oluşturabilirsiniz. İşte arabalar ve taşıtlar, müzikle ilgili, evcil ve yabani hayvanlar, yani belgeseller çekebilirsiniz. İşte spor videoları, işte gezi ve etkinlikler. Mesela ben biraz önce ne demiştim? Benim harika araba oyunları dedim. Ben oyun videosu çekeceğim için oyun videosunu seçeceğim burada. Her videoyu paylaştıktan sonra sizden kategori seçmenizi isteyecek. O kategoriye eğer oyun videosu çekiyorsanız oyunu, kişisel bilgi bloglar diye bir video çekiyorsanız onu, komedi videosu çekiyorsanız onu. Yani kategorileri hep bu şekilde seçiyorsunuz arkadaşlar. Size bu fake hesabımın e, YouTube ismini de belirlerken arkadaşlar sizlerle ikinci kanalımın da ismini paylaşmış oldum bu arada. Bunu da belirtmek isterim. İkinci kanalım olarak ben e, oyun kanalı açtım. Oyun kanalımın ismi Harika Araba Oyunları. Bunu ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Şu an yapım aşamasında videoları oluşturma için çabalıyorum. O yüzden şu anda tanıtımını yapmadım ama ismini verdiğim için bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Gelelim şimdi de YouTube kanalımızın ismini değiştirmiştik ya, onu onaylamaya. Onun için de ne yapıyoruz? Tekrardan sayfamıza geri dönüyoruz.
Burada harika araba oyunları diye kanal adımızı belirlemiştik. Burada yayınla diyoruz arkadaşlar. Yayınla demezseniz bir önceki belirli olan kanal ismi kalacaktır. O yüzden muhakkak burada belir yayınla demeniz gerekiyor. Yayınla dedikten sonra da YouTube kanalımızın ismini de oluşturmuş olduk.